İşte daha yeni ne diyor? Katar'ın çocuklarını, gençlerini tıp fakültesine biz sınavsız alıyormuşuz. Yok böyle bir şey. Yok. Buna desek ki gel bunu ispat et. Hangi Katarlı öğrenci biz üniversitelerimize veya tıp fakültesine sınavsız aldık? İspat et. Hukukta bir kaide var. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Eğer iddianı ispat edemezsen namertsin. Bunu ispat edeceksin. Yok böyle bir şey. Olamaz. Ve sen bizim gençlerimize hakaret ediyorsun. Saygısızlık yapıyorsun. Bir gün önce bunu açıklıyorsun, bir gün sonra imtihanlar var. Böyle bir şey olabilir mi? İşte buna karşı benim yiğidin mert olduğu Sakarya, hani kim diyor suya vurulmaz perçin. Sakarya böyle. Hele hele bu itham üzerinden her kim ülkemize ve ordumuza iftira atıyorsa bilin ki devlet ve millet düşmanıdır. Nitekim bu fabrikayla ilgili yalan ve iftiraları pervasızca tekrarlayan C H P'nin başındaki bu zat yargı tarafından tazminat cezasına da çarptırılmıştır. Tabii bunlarda yalan söylemek ve iftira atmak konusunda Allah korkusu da kuldan utanma da olmadığı gibi yargı kararlarına saygı da yoktur. Nitekim aynı yalanları sürekli tekrarlayıp duruyorlar. Milletimiz bu yalancıları iki bin yirmi üç seçimlerinde bir kez daha sandığa gömerek hak ettikleri cevabı verecektir. Bu ara ne diyor? Altı ay sonra diyor seçim var. Biz geliyoruz diyor. Sen bu altı ay daha çok konuşursun. Heh. Bizim seçim tarihimiz belli. Haziran iki bin yirmi üç. Bu leblebi çekirdek işi değil. Siyaset dürüstlük ister. Siyasette dürüst olacaksın. Ama dürüstlük bunların semtine uğramamış. Kardeşlerim, Arifiye'deki bu fabrikamızda fırtına obüsü, Poyraz mühimmat aracı tasarımı, üretimi ve entegrasyonu çalışmaları yürütülmektedir.
Ülkemizde tırtıllı araçlara ait palet ve askı donanımlarının tasarım, imalatı ve bununla ilgili yenilemesi konusundaki en önemli entegre tesis buradadır. Bunun yanında fabrikamızda kamu ve sivil kuruluşların optik sistem ihtiyaçlarını tasarlayan bir atölyede yine buradadır. Fabrikamızda yıllarca çeşitli modellerdeki tanklarımızın, obüslerimizin modernizasyonları, mekanik ve elektronik kalibrasyon hizmetleri yapılmıştır. Ayrıca Altay tankımızın üretimini de burada yapmayı inşallah planlıyoruz. Şimdi yazılımdaki gençlerimize sordum. Dedim ne zaman bitiriyoruz bu işi? İşte en kısa zamanda diyorlar. En kısa zaman ne zaman? Artık bize bunu söyleyin. Tabii kendilerine en sonunda şunu söyledim. Dedim ki iki bin yirmi üçün başında bunu yetiştirmeye var mıyız? Siz var mısınız? Maşallah. Evet, biz de bütün ekibi inşallah sıkıştıracağız ve hedef buradan Altay'ı bir defa inşallah iki bin yirmi üçün başında orduya teslim törenini yapacağız. B M C yani B M C istihdam ettiği ilave mühendislerin de katkısıyla buradaki diğer faaliyetleri yürütmenin yanında ülkemizin yerli ve milli tank projesini de inşallah gerçekleştirecektir. Her ne kadar burası bir palet fabrikasıysa da ama inşallah tankı da burada üreteceğiz. Bu donanım da burada var. Tabii biz bu fabrikanın yabancısı değiliz. Yaklaşık dokuz yıl önce on beş Kasım iki bin on ikide burada iki yüz kırk dördüncü fırtına obüsümüzün gövde kaynağını, belki o günü yaşayanlar vardır, sizlerle birlikte atmıştık. Bu fabrikamızda iki bin on altı yılına kadar iki yüz seksen fırtına obüsü üretilerek Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hizmetine verildi. Türkiye'nin sınırlarının korunmasında ve sınır ötesi harekatlarında adeta destan yazan fırtına obüslerinin üretiminde emeği, alın teri olan herkese şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.